Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden ve yeniden ve yeniden bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi eerskraft. Ee, yetti diyeceğiniz bir seri artık. Çünkü bana da yetti yani. Yeter ya. Yeter ya. Bu arada buraya gelmeden önce e, bir tane şey öldürdüm. E, zombi öldürdüm. Ay nereden nerede ne ara spawn oldu sabah sabah bilmiyorum. Her neyse. Ee, bakalım yeniden bu seride neler yaşayacağız. Hemen dur. Şöyle. Bayağıdır da oynamıyorum zaten oyunu. Ama buralar tehlikeli ormanlar gibi gözüküyor. Yani. Oğlum o ne garip bir kırılma şekli diye. Evet. Şunu da kır. Hemen bir yine benim klasik şeydeki olayım. eerskraft'taki olayım o mikrofonun, ekranın şeyin olduğu yer. Ee, şöyle bir dakika. Ben niye kıra... Allah'ım. Tamam. Ee, şimdi şöyle bir tane yapalım. Ee, e, bir dakika. Bir de bir de tamam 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 kardeş tamam. Şimdi şuraya koyalım. Bunu yapalım. Şöyle şuraya koydum. Evet. Ee, şöyle balta. Şöyle kılıç. Ya arkadaş bir dur ya. Dur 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 dur. Bunu elle yapmak cidden çok zor ya. Bu niye bu kadar zor ya? Heh. Saat kaç? Ulan akşam oluyor lan. Dur. Videoyu biraz geç başladım. Sanırım ondan oldu.
Ben şu ağacı da bir kıralım. Güzel. Evet, şu crafting table'ımızı da bir alalım. Niye o çubuğu atmışım ya? Bir dakika. Devam edelim. <clears throat> En son ne yapıyorduk? Ağaç kırıyorduk. Şu kulaklık. Allah dur. Oyun niye kastı böyle? Şimdi oyun bey niye kastınız diye soramayacağıma göre. Evet, ee, bugün biraz sanki heyecansız bir video gibi oluyor ha. Biraz sanki sıkılmışız ha, değil mi? Oğlum bugün hiç konuşasım yok videoda çünkü ee, biraz geç ayrıca saat. Çok fazla bağırmak da istemiyorum. Ee, ama bu seriye döndüğüm için mutluyum. Umarım bir daha eerscraft'ta güncelleme gelmez. Güncelleme güncelleme vallahi sıkıldık ya. Bunu da kırmıyor artık. Güzel, yirmi tane yeter herhalde bize diye düşünüyorum. Hatta yirmi iki. Hadi yirmi üç olsun. Hatta yirmi beş. Şuraya bir yere hemen evimizi kuralım. Evet. Ee, şunlardan şey yapalım hemen. Ee, oğlum balta hemen de gitti. Şöyle bir tane e, kazma yapalım. Ee, bir de heh, şöyle iki stack çıksa iyiydi ama çıkmadı. Dur bakalım. Ee, burada bir yere evimizi yapalım hemen. Hatta evimizi yapmadan önce şöyle bir keşfe de çıkabiliriz. Şuradan e, crafting table te, table table'ımızı, evet, e, crafting table'ımızı alalım. Ee, evet. Şöyle. Burada koyunlar haşat olmuş sanırım. Birkaç koyunu haşat etmişler. Ne olmuş burada? Ben onu anlamadım. Bir sürü koyun cesedi falan var. Evet, güzel bir ev yapmak için güzel bir yer arıyorum yani.
Hı hı. Yani buralar aslında güzel. Buralar. Dur bakayım, şurada su da var. Allah! Bu ses ne? Tövbe tövbe. Aa, burada madenimiz var mı? Yok ama içe, suyun altında kömür var abi. Orada bir yer var. Oraya gidelim hemen bir bakalım. Lan. Heh. Hemen e, şuraya bir bakalım. Tavukların yürüme sesiymiş bunlar. Yo, burada adam ada yokmuş burada. Aa, bal kabağı var. İnsanın ne kadar ballı olabildiğinin bir kanıtı diye düşünüyorum. Yani daha ilk bölümden bal kabağı bulduk. Güzel. Bunları hemen alalım, toplayalım abi. Bunlar kalmasın. Bunlar böyle kalmasın. Kalırsa sevmem. Ee, bu arada o az önce durduğumuz yerde bir, hani olduğumuz yerde bir duralım bence. Hop. Oyun yine hafiften kasmaya başladı. Yani bu kadar ballı olamam. Ama şuranın tatlılığına bir bakın abi yani. Hani ben burada yaşamak isterdim şahsen. Oğlum ekran niye karardı ya? Allah Allah. Ben de diyorum Allah, bir şey oldu ekrana. Heh. Tamam. Şurada az önce ağaçları kazdığımız yerde güzel bir ortam. Ne oldu lan öyle az önce? Bizim eleman sapıttı. Şurada o ağaçları kestiğimiz bölgede küçükten bir evimizi kuralım. Evet. Ee, nereye kursak nereye kursak. Oo, orayı gördünüz mü abi? Ama şimdi oraya gidemem çünkü çok tehlikeli şu an. Şu anda abi ee, biraz tehlikeli yerlerdeyim. Yani tehlikeli dediğim şu an gece olduğu için. Gece olduğu için. Gelme lan buraya.
Hemen şuraya küçükten bir kuralım abi. Evet, bu ağaçtan başladım. Şu bölgeye şöyle hemen kuralım. Sonra ben buraları kırıp yeniden bir yer bulurum. Evet. Ee, bir dakika. Evet, şimdilik şöyle hafiften böyle küçükten bir kulübe yapalım. Benim kaç tane yünüm var bu arada? Envanterimde üç tane yünüm var. Allah Allah. Allah Allah. Sonra zaten videoyu keseceğim. Sabah olunca hemen o gördüğümüz bölgeye doğru gideceğim abi. Şöyle küçükten ağaçların arasından minik bir, evet, oraya gittim. Şöyle saçma bir hareketle kıralım onu. Bam. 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 Ne oluyor lan? Kardeş. Evet. Şöyle oyun neden bu kadar ruhsuz bilmiyorum ya. Müzik vardı normalde. Kapı. Lan kapı. Oğlum kapı lan. İlla beni bununla uğraştırıyorsunuz ya. Tamam. üç tane yünüm var abi. Ee, yok mu yani şimdi? Farklı renk yatak mı oluyor? Her neyse ya, ben şöyle bir keseyim hemen. Ee, hemen devam ediyoruz. Şöyle kırdım orayı, geldim. Şöyle bir aha. Oğlum ben ne kadar bereketli bir yerdeyim ya. Daha ilk bölümden bal kabağı buldum. Köpek buldum abi. Böyle bir bal yok ya. Böyle bir. Ya arkadaş. Benim hemen bir taş balta yapmam lazım. Hatta her şeyimi taştan yapmam lazım. Şu an çok kötü çünkü. Dayanılamaz derecede kötü.
Evet, benim ee, bir dakika. E, hemen geldim ve devam ediyorum. E, hemen kırdım şura, şuradan bir başlayalım abi. Evet. O az önce gördüğümüz bölgeyi değerlendireceğiz. Bu arada gel buraya koyun. Hiç koyun eti yemedim hayatımda hiç. Nasıl bir şey hiçbir fikrim yok harbiden. Dur. Biraz daha ilerleyelim. Hani büyük yapacağız. Allah'ım ya, elim hep bir yerlere değiyor ya. Şu kulaklık yüzünden hepsi, eminim abi ya. Arada oyunda böyle hafiften kasmalar falan oluyor. Onların neden olduğunu cidden anlamadım. Evet, sanki yetmeyecek tahtamız değil mi? Bir bakalım da ondan sonra. Şöyle hop. Evet, yetmeyecek abi. Ne oldu lan öyle bir anda geldi. Oğlum bir, bir köylü sesi geliyor sanki ya. Böyle a, a, a falan böyle garip garip sesler geliyor. Ben anlamadım. Abi kesinlikle yetmeyecek ya. Yani daha bunun bir katı daha var şöyle. Yetmez, dur. Yetmez, hemen şuradan. Bu e, balta gitti. Balta bir gitsin. E, onun için kullanacağım hemen. Şunu da kırılır diye düşünüyorum artık. Evet, gitti. Tamam. Taş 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 taş. Uah. Ben de kazmayla evet, sonra demir bulmamız falan gerekecek bu arada.
Ee, maden falan tabii ki de bulacağız. Ee, yani böyle bu bölümde büyük ihtimalle tam olarak şey yapabileceğimi sanmıyorum. Ee, bu bölüm zaten daha ilk bölümden her şeyi yapamam öyle. Hemen şu crafting table'ımızı şuraya bir koyalım. Ve evet, taş balta için şeyimiz yok. E, yaparız. Yaparız. Benim yine şu şeylerden nefret ediyorum. Evet. Güzel. Bu da yetmez büyük ihtimalle. Çünkü daha çubuk mubuk yapacağım abi. Bu öyle hemen şey olacak bir şey değil. Hop, dört tane çubuk. Ben niye çıktım acaba? Ee, şu an ki, ee, bir balta yaptık. Bir kazma yapalım. De çubuk e, daha da lazım benim. O yüzden hemen balta yaptım. Oğlum burada evin parçaları kalmış, dur. Lan tahtadan geliyormuş o ses ya. Diye bir ses geliyor diyorum ben de ya. Güzel. Kır daha kır kır. Bu kadarla bitmez o iş. Taş kazmamızı da yaptığımıza göre ee, burada bir yerde maden gibi bir yer vardı sanki, hatırlıyorum. Yok muydu? Olurdu ya. Olması gerekirdi. Nasıl yok ya? Her neyse, az önce kazdığımız yere gidelim. Az önce kazdığımız yer nerede? Evet. Günün sorusu. Kazdığım yer burada. Yeah. Yağmur başladı. Lan işte kürek yapayım mı yapayım demiyorum ha. on altı tane taş bize yeter. Yeter ama ağaç yetmez işte. Lan.
Eyvah. Bak gelirsin gelirsin. Allah'ım yarabbim. Bak geldin şu an oradasın ha. Şu an içeridesin bak. Yeter mi? Yeter ya, yeter. Öyle yeter diye düşünüyorum. Artık şeyde olsun, artık yatakta olsun. Evet. Ee, bu bu e, serimizde acaba ya ben bu kırmızı yatağa alışmışım abi. Siz niye değiştiriyorsunuz ki onu? Beyaz yatakla gri yatağın rengi aynı bu arada. Bak. Değilmiş. Boş ver. Şimdi bu saçma sapan şeyleri bir yere dizmemeliyiz bence. Yerleri merleri de yaparız sonra. Şimdilik. Hatta dur lan, şimdilik yatağın üstünü kapatsın şurası. Ya yatak çok uzakta ne demek? Yat işte ya. Uy. Evet, yeniden doğma noktası ayarlandı. Güzel. Güzel, hemen baltamızı alalım. Dışarıya çıkıp tahta toplayalım. Ne oluyor lan? Allah. Ya Creeper, senin yapacağın işi var ya. Beni beni uğraştırıyorsun ama şu an bak. Beni uğraş. Lan. Pis yaratık, geber. Al sana. Salak ölecek, hala bana vurmaya çalışıyor. Ben de orada iki saat kılıcı alacağım diye uğraştım ha.
Ulan at mı var burada bir de? Yok, o inek, doğru. İneklerden çıkıyordu ses. Ya lan böyle müzik mi olur? Oo, manyak manyak sesler ya. Manyak manyak sesler ya. Gelme lan buraya. Ya havle ve la kuvveten ya. Ya abicim. Ya gelme artık, gelme ya, gelme ya. Ya tüküreceğim Creeper'ına ha. Dakika başı bir tane Creeper gelirse ben bunu nasıl oynayayım? Ya Allah kahretsin sizi ya. Ya Allah kahretsin sizi ya. Oğlum yine bana bu oyunda on beş milyar tane Creeper denk geliyor ya. Ya bu oyun niye bu kadar çok yaratık var ya? Hayır, salak salak şeyler ya. Envanterim toprak doldu anasını. Ya sen de oraya koyamıyorsun ya. Benim bazı eşyalarım orada kaldı ha. Benim hemen bir chest yapmam lazım. Hayır, ne kadar çok creeper varsa hepsi bana denk geliyor ya. Video böyle geçiyor ondan sonra. Salak saçma işlerle geçiyor ondan sonra. Ya ya şu creeper'lardan cidden, bu ne oğlum ya?
Soyulmuş meşe kütüğünü ben ne yapayım abi? O creeper beni cidden çok sinirlendirdi ya. Evet. Yine klasik, bu oyunlarda klasik olan ağaç kazma olayı. Yani, yani Minecraft'taki gibi hiç eksik olmayan bu ağaç kesme olayına yine devam ediyoruz ya. Yine devam ediyoruz. Yine devam ediyoruz ya. Ay yani ne ya, ne amaçla yaptın mesela bunu? Ha benim sana ne yaptım ya? Ben sana ne yaptım yani? Öyle salak salak yerlere koyarsan tabi biter odun. on dört dakikamız. Daha bu videonun bir parçası on dört dakika bu arada. Ben videoyu parçalara ayırdım. Ya bir tane kaldı ya. Gözünü seveyim, bir tane kaldı. Heh. Dur. Kazmam nerede benim? Kazmam. Ya tövbe tövbe, ne biçim sesler onları ya. Evet abi, burada ben kömür bulamayacağım gibi duruyor. Oğlum az önce burada kömür yok muydu? Oo, şu karşısı cidden çok güzel abi. Bak bu karşıdan güzel şeyler çıkabilir. Bu karşıdan sağlam e, şeyler çıkabilir abi. Bu karşı ada, o ada sanırım değil mi? Aynen, o adadan çok güzel e, şeyler yapılabilir. Evet, biz de bu videoyu burada bitirelim artık. E, çünkü benim çok sinirim bozuldu az önce. üç tane creeper patladı aynı anda. Bir tanesinde öldüm. Yani lanet olsun bu creeperlara ya.
Her neyse ben kömür ararken bu videoyu da bitireyim. Bu burası da böyle kaldı, Allah belasını versin o Creeper'ın. Buraya da bir tane çubuk atmışım. Ah. Kazmayla da ağaç, ağaç kırarım böyle. Allah'ım ya. Her neyse bu video burada bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum, yorum, yorum yazmayı unutmayın. Ee, yani kısacası bay bay.